Microsoft Windows ilk sürümünü bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkartmış. Kullanışlı bulunmadığı için pek fazla rağbet görmemiştir. Evet arkadaşlar, rağbet görmeyen bu işletim sistemini incelemek üzere sizlere gösteriyorum. İlk açılışta ana ekran bu şekilde dosyalar çıkıyor. Burada menülerimiz mevcut. Görüyorsunuz. Çalıştır, yükle, kopyala, sil gibi işlemler burada mevcut. Burada bu dosyaları sıralama seçenekleri, ada göre, tarihe göre gibi, boyuta göre gibi. Burada Programs dediğimiz zaman gelip şuraya mesela hesap makinesini çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Windows işletim sisteminin ilk hesap makinesi burada. Buradan basit bir işlem yapalım gibi. Bunu buradan kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar kullanışsız bir işletim sistemi olduğu apaçık kendini belli ediyor. Notepad, biliyorsunuz Notepad şimdi vazgeçilmez. Buradan kaydetme seçenekleri var. Değiştirme seçenekleri, arama seçenekleri. Evet, burada da görüyorsunuz. Şimdiki işletim sistemlerimizde mevcut olduğu gibi arama satırı da eklenmiş. Buradan kapatmak istediğimizde aynı şekilde kaydedelim mi diye soruyor. No dedik. Special.
Set volume name. Burada gördüğünüz gibi ağ sürücüsü Win yüz bir. Bu ismi değiştirme seçeneği mevcut. Hepsini göster. Komut satırları burada. Burada gördüğünüz gibi takvim. En güzeli de saatimiz. Bu işletim sisteminin neden bu kadar kullanışsız olduğunu hepiniz görmüş bulunuyorsunuz. Evet, ayarları da bunlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.